Hocamız geldiğinde hepiniz yerinizden kalkıp eteklerini öpeceksiniz. Hocam Allah sizi başımızdan eksik etmesin diye önüne kapanacaksınız. Duydunuz mu? Duydun mu?
Duydum.
Yüzünüz hep gülecek. Moral vereceğiz hocaya. Şeytanla savaşıyor hoca. Şeytanla kimin için savaşıyor? Kimin için savaşıyor hoca?
Bizim için.
Bizim için savaşıyor. Siz somurtuyorsunuz. Gönlünü hoş edeceksiniz. Dilinizden dua eksik olmayacak. Sen ne ağlıyorsun? Ben ne anlatıyorum burada? Lan ne ağlıyorsun? Hoca seni şereflendirmiş. Yüzünde güller açması lazım. Cennetlik oldun sen. Lan kes!
O daha çocuk. Yapma.
Hmm. Sen ne konuşuyorsun? Alın bunu götürün hücreye.
Ne olur, ne olur yapmayın. Çok karanlık orası. Tamam ağlamayacağım. Yemin ederim ağlamayacağım. Ne olur, ne olur, ne olur yapmayın.
Bırak!
Yemin ediyorum ağlamayacağım. Ya ne olur yapmayın. Tamam yemin ediyorum ağlamayacağım.
Yürü. Yürü.
<laughs> Ne olur. Ağlamayacağım. Ne olur yalvarırım. Ne olur, ne olur yapmayın. Çok karanlık orası.
Hocamız geldi.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah hocam.
İyi ki varsınız hocam.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah hocam.
Maşallah.
Maşallah.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin hocam.
Maşallah. Maşallah.
Hoca efendiye resmini gösterdik. Genel olarak beğendi seni. Yanına almayı da kabul etti. Onun karısı olduğunda kimse sana dokunamayacak.
Tamam. Ne zaman isterseniz giderim.
Ne derse desin ona saygıda kusur etmeyeceksin. Ha bazen bilmediğin hikmetler olabilir. Canın yanabilir, miden bulanabilir. Ama ne olursa olsun asla sesini yükseltmeyeceksin.
Tamam. Tamam, ne derseniz kabulüm. Yeter ki buradan çıkayım.
Güzel. Yalnız bir şey var. Hani dedim ya genel olarak beğendi seni. Ufacık bir kusur buldu sende küçük.
Ne? Ne kusuru?
Burnun.
Burnun mu?
Hı hı. Burnun için sorunlu dedi hoca efendi. Onun haremine girebilmek için standartları var, kriterlerine uymalısın.
İyi de ya burnum böyle, ben ne yapabilirim ki?
Merak etme, o işi biz hallediyoruz, çözüyoruz.
Nasıl?
Önce kırıyoruz, sonra gidip yaptırıyoruz.
Kırıyor musunuz?
Lan salak! Ben sana bir daha böyle bir şey yapma demedim mi? Hastaneye gidene kadar bağır çağır kafamı ütülüyorlar. Kalk, zırlama.
Ben doktorların işini kolaylaştırmak istedim teyze.
Yapma bir daha, yapma. Hadi zırlama, yürü.
Güle güle Jale. Güle güle.
Unutma, içeride kızlar olabilir. Sessizce sızacağız.
Hayırlısı. Bu kadın da mı onlardan?
Öyle. Örgütün içinde kadınlar da çalışıyor.
Nasıl yani?
Yani işte kızların güvenini kazanmak için tezgahın içine kadınları dahil ediyorlar. Bu kadınlar böyle sahte oyuncu ajanslarında falan çalışıyor. Hatta ben bu kadını gördüm, buna teyze diyorlar. Böyle hanım ağa gibi bir şey bu.
Allah belasını versin. Lan kızların başına ne geleceğini bile bile kadınlar nasıl kabul ediyor bunu? Kadın kadına bunu yapar mı lan?
Yani biliyorsun işte ya Dağhan. Kötülüğün cinsiyeti yok.
Keşke olsaydı. Bir yerden de kötülüğün bir sınırı olsun. Hep mi şaşıracağız böyle? Pizza.
Sen kimsin?
Korkma, yardım etmeye geldim.
Ne yapacaksınız bana, lütfen yapmayın.
Hiçbir şey yapmayacağız. Sadece seni buradan çıkaracağım.
Ben annemi istiyorum.
Tamam, tamam. Tamam, götüreceğim seni annene. Korkma benden.
Nasıl yürüyeceğim ki?
Gel taşıyacağım seni. Gel.
Ah! Gerizekalı. Canımı yaktın.
Özür dilerim hocam.
Bir işi de doğru dürüst yapamıyorsunuz ha. Gel.
Hocam, müsaade var mı?
Eh, rahatsız etmeyin dediğim halde geldiğine göre hayırlı bir şey değil demek ki bu.
Hocam, Küçükçekmece'deki eve baskın yapmışlar. Herkes ölmüş hocam.
Giydirin beni. Giydirin beni hadi.